Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sırf şunu söyleyebilmek için kaç gündür uykusuz kaldım bilseniz dostlarım var ya. Ama çok şükür kanalımız açıldı. Öncelikle hepimize kocaman bir geçmiş olsun demek istiyorum. Umarım böyle bir olay bir daha başımıza gelmez dostlar. Bu arada böyle konuşmamın en büyük sebebi diş hastanesindeydim. Kanalımın açıldığını diş kliniğindeyken öğrendim dostlar. Hatta Instagram'a da şöyle bir post paylaştım.
Arkadaşlar hepimiz için büyük bir geçmiş olsun. Kanalım açıldı ama ben şu an dişçideyim. Ağzım uyuşuk, konuşamıyorum. Şu an ekrandaki bağlantıya tıklayarak kanala gidebilirsiniz, ziyaret edebilirsiniz. Bir video gelecek kanalın çalınmasıyla ilgili.
Yani düşünsenize bir hafta boyunca diş ağrısı çekiyorsunuz, diş tedavisi görüyorsunuz. Üstünüze o hafta kanalınız çalınıyor. Yani gerçekten çok zorlu bir haftaydı benim için. Ama çok şükür hepsini atlattık. Şimdi dostlarım bugün nasıl kanalımız çalındı, nasıl çaldırdım onu bir anlatmak istiyorum. Şimdi kanalımı nasıl çaldırdım sizlere ondan bahsetmek istiyorum. Çok uzun tutmayacağım çünkü bu videoyu. Dostlarım bu bir haftadır, çünkü ne olduysa bu hafta oldu. Ben iki tane sponsorla görüşüyordum. Kanalıma da çok uzun zamandır da sponsor almıyordum. Dedim ki bir sponsor alayım çünkü sistemimde bir değişikliğe gideceğim. Birazcık paraya ihtiyacım vardı. Ben de sponsor arayışına girdim. Bu hafta iki tane sponsorla görüşüyordum. Bir tanesi NFT oyun şirketi, bir tanesi de anime oyun şirketiydi. Şimdi kanalım çalındığı gibi bir NFT canlı yayını açıldığını biliyorsunuz dostlar. Ama kanalımı çalanlar bu görüştüğüm NFT oyun şirketi değil. Kanalımı çalanlar bir Rus hacker grubuydu. Bu hacker grubu uzak doğulu bir anime oyun şirketinin mail hesabını kopyalayarak bana yazdılar. Öncelikle bu adamlar bir resmi kurumsal kimlikle yaklaşıyorlar bizlere. Hiçbir şekilde anlamıyorsunuz dostlarım. Adamlarla tam anlaşmaya vardık. Bana videomda göstereceğim oyun içi görseller ve metin belgesini gönderdiler. Ki zaten her reklam veren de gönderiyor arkadaşlar. İşte bu hacker grubu göndermiş oldukları görsellerin içine arkadaşlar virüs, yani hackleme programı, artık ne demek istiyorsanız, kanalımı çalmaları için gerekli olan programı koymuşlardı. Ben de MP4 dosyasına, oyun içi görselleri incelemek için MP4 dosyasını açtım ve açılmadı. Hemen zaten anladım arkadaşlar YouTube kanalımın çalınacağını. Hızlı bir şekilde ben de gittim. 8 haneli arkadaşlar YouTube'un bize vermiş olduğu tek kullanımlık şifreler var. Hemen onları yanıma aldım çünkü kanalımın çalınacağını hissetmiştim. Ve bu olay gecenin birinde oldu çünkü gece vakitlerinde yapıyorlar ki YouTube destek ekibine ulaşamayalım diye arkadaşlar. Ben de hemen önlemlerimi almaya başlarken adamlar direkt benim şifremi değiştirdi. 8 haneli kodları yanıma almama rağmen kodlar çalışmıyordu. Kurtarma e-postamı değiştirdiler. Telefon numaramı değiştirdiler. Yani hiçbir şekilde maile erişim sağlayamadım. Ben de mecbur sabah olmasını bekledim. Sabahleyin hemen YouTube destek ekibiyle iletişime geçtim. Adamlar YouTube kanalımın çalındığını doğruladılar. Ancak bu sefer araya hafta sonu girdi arkadaşlar. Hafta sonu çalışmıyor YouTube destek ekibi ve pazartesi, yani bugün adamlar kanalımı bana geri açtılar, iade ettiler öyle söyleyeyim. Ve kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Birileri söyledi ki ölmüş. Söyleyin kral geri döndü. Ve video atamadığım o günlerin arkadaşlar telafisini de emin olun yapacağım.
Tam gaz her gün video atmaya devam ve görüyorum birçok yüksek aboneli YouTube kanalları da Clash of Clans'a başlamış. Hepsini kanalıma konuk etmekten de seve seve gurur duyarım. Barış Bra'nın da dediği gibi yılların eskitemediği oyun Clash of Clans tam gazla devam edecek.